Evet, A Class T V izleyicileri, farklı konularla ve farklı sektörlerle her zaman sizlerle beraberiz. E, şu anda yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. E, lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, şimdi öncelikli olarak e, sizi bir kısaca tanıyalım.
Hı hı.
Oğuzhan Öner kimdir? E, ondan sonra da hem e, Öner Tekstil'le ilgili olarak hem de sektörle ilgili olarak sorularımız arkasından gelecek.
Hı hı.
Buyurun Oğuzhan Bey.
Ben Oğuzhan Öner, eee, İstanbul bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Eee, eğitimimi İstanbul Üniversitesi'nde hala devam ettiriyorum. Son senemdeyim. İşletme Fakültesindeyim.
Evet.
Eee, bu sektörde yaklaşık bir altı yedi senedir aktif bir şekilde e, çalışıyorum bizim şirkette. Eee, Öner Tekstil'e gel- gelecek olursak, Öner Tekstil bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, konfeksiyon üretimi, yani tekstil ürünleri üretimi olarak başladı. Üreterek başladı. Ee, o zamanlarda işte tişört, pijama o tarz ürünler üretirken bu ürünlerin atıklarının da bir piyasasının olduğunu fark edip daha sonra konfeksiyon üretimini bırakıp tekstil atıklarının toplanmasına başa, başladı. Ee, bu süreçte tekstil atıklarını farklı konfeksiyonlardan e, toplayıp Avrupa ülkelerine satarak e, bu tekstil geri dönüşümü sektörüne girmiş bu. Ee, Öner Tekstil, tekstil geri dönüşümü sektöründe elyaf ve iplik üretimini kendi bünyesinde bulunduran bir şirket. Ee, elyaf üretimini aylık bin ile bin yüz ton arasında e, gerçekleştiriyor. İplik üretimini de e, aylık altı yüz yedi yüz ton civarında yapıyoruz. E, Konfeksiyonlar e, tekstil üretimini yaparken pastal atıkları dediğimiz bir atık grubu oluşturuyorlar. E, bu atık grubu kumaşların e, bir kısmının çöpe gitmesiyle oluşuyor. Biz Öner Tekstil olarak bu atıkları e, topluyoruz. Birinci tesisimize getiriyoruz. Bu tesiste e, bunları elyaf haline getiriyoruz.
Evet.
E, elyaf haline getirilmeden önce bunlar cins cins ve renk renk ayrıştırılıyor. Ondan sonra elyaflar iplik tesislerimize geçiyor. İplik tesislerinde e, işte kullanım alanına göre e, işte tişörtte veya hoodie'de veya pantolonda artık ne hangi kumaşla kullanılacaksa ona göre iplik haline geliyor. E, ondan sonra kumaş üretimine hazır şekilde sevkiyatlarımız. Tabii.
Sonuçta yani ülkenin e, çöpe atılan ürünlerini, ürünlerini tekstil anlamında geri dönüşüm yaparak Türkiye ekonomisine bir katkıda bulunuyorsunuz. Biraz da bu katkıdan e, bahseder misiniz beyefendi?
Şimdi bu tekstil geri dönüşümü e, iplikten farklı olarak e, izolasyon ve e, keçe için de kullanılıyor. Yani elyaflar izolasyon ve keçe sektöründe de kullanılıyor. E, iplik için, iplik üretimi için yeterli kaliteye sahip olmayan ham maddeleri e, karışık bir şekilde e, otomotiv sektörüne özellikle ham madde olarak gönderiyoruz. Yani tabii bunu otomotivin kaput, e, bagaj, torpido altı e, bu gibi izolasyona ihtiyaç duyan parçalarında e, bizim elyaflarımız kullanılıyor.
Mesela otomotivin hangi bölümünde kullanılıyor?
E, bu bağlamda yurt dışına ihracatlarımız oluyor.
Mesela ülkeye ne kadar bir döviz girdimiz var yaklaşık olarak? Söylemekte bir sakınca varsa söylemeyin ama yoksa duymak isteriz yani.
Yani bütün sektörlerin, bütün üretimlerimizi katarsak aylık aşağı yukarı yüz bin dolar civarında bir ihracatımız oluyor.
Yani senelik yaklaşık bir milyon doların üzerinde bir katkı sağlamış oluyorsunuz ülke ekonomisine.
Aynen üzerinde bir ihracatımız oluyor. Evet. Evet.
E şimdi bir hikayesi var e, Oğuzhan Bey. Bu başarı hikayesinin altında yatan etmenler nelerdir desek? Yani olmazsa olmazlarınız firma olarak kırmızı çizgileriniz nelerdir desek? Neler söylemek istersiniz?
Ee, bize baba tavsiyesi olarak e, her zaman ticaretin hilesi dürüstlüktür önergesiyle e, bu yola devam ediyoruz. Ee, bize öğretilen bu, e, bize gösterilen bu. E, hem Ercan Bey'in hem Engin Bey'in, yani babamın ve amcamın e, bize gösterdiği yol bu. E, insanlar bizim dürüst olduğumuzu, tedarikçilerimiz, çalışan arkadaşlarımız, e, müşterilerimiz bizim e, samimiyetimizi ve dürüstlüğümüzü gördüğü anda e, bu sektörde zaten tutunuyoruz. Ki uzun zamandır da bu sektörün içindeyiz. E, gerekli güveni gerekli kişilere veriyoruz. E, güven görmediğimiz kişilere çalışmıyoruz.
Üreticiler, yani konfeksiyon üreticileri yeteri kadar bilinçli mi bu atıklar noktasında?
Hı hı.
Yani neler söylemek istersiniz? Ne demek istediğimizi anladınız benim.
Anladım. Ee, bu bölgedeki konfeksiyonlarımız yeteri kadar bilinçli. Ee, doğudaki konfeksiyonlarımız da e, gerekli bilinç seviyesine ulaşıyorlar. Ee, kalifiye ham maddeden kasıt, şimdi şöyle bir durum var. Ham maddenin e, cinsine ve rengine göre biz geri dönüşüm yapıyoruz. Konfeksiyonlar bunları ayrıştırmadığı için e, arada iki farklı daha kişi oluyor. İki farklı daha e, adım oluyor.
Evet.
Şimdi konfeksiyonlardan çıkan atıkların hepsi tek bir çuvala dolduruluyor ya da işte karışık bir şekilde dolduruluyor. Ee, bizim de bunları teker teker ayrıştırma imkanımız olmuyor. Çünkü biz ayrıştırılmış şekilde almamıza rağmen e, kaliteyi standart tutmak için e, iki farklı aşamadan geçerek, geçirerek ayrıştırılmış atıkları tekrardan kontrol ettiriyoruz. Çünkü e, çok fazla cins var, e, çok fazla renk var. E, Bunların hepsini harman harman yapıp e, üretimi o şekilde gönderiyoruz. Oradan da işte iplik üretimine geçiriyoruz. Eğer bunu yapmazsak e, günün sonunda tüketici üstüne tişörtü giydiği zaman tişörtün bazı yerlerinde farklı bir renk görür, bazı yerlerinde farklı bir renk görür. İşte e, kalitesi güzel olmaz, iyi olmaz, kalitesiz ürün giymiş olur ve bu da geri dönüşüm sektörünü yaralar. Çünkü geri dönüşüm kumaştan üretilen tişörtü, kıyafete e, insanlar giyecek ki bu sektör.
Yani. Ee, şimdi tabii başarılı bir iş adamı olduğunuz için e, başarmanın sırrını biraz sizden dinleyelim, onlar dinlesinler. Yani neler yapsınlar başarılı olabilmek için? Çünkü siz e, yirmi üç yirmi dört yaşındasınız ve Türkiye'nin e, marka e, firmalarından bir tanesinin başında C E O, C E O'sunuz aynı zamanda. C E O gibi ben görüyorum. E, işin artık e, amca baba işi biraz sizin üzerinde yıkmış durumdalar. Ben onu e, sezinledim. Neler tavsiye edersiniz onlara?
Şimdi çok fazla klişe olacak e, ama klişe de güzeldir çünkü genel kabul görmüştür.
İşte, evet.
E, başarının tek sırrı demeyeyim ama en büyük sırrı çalışmak. E, çalışmayı sevmek ve bundan keyif almak. E, onun haricinde bir kardeşleri olarak verebileceğim tavsiye, üniversite hayatlarına devam ederken e, mutlaka bir iş kolu içerisinde olmaları. Hani illa bir yerde e, çalışmak olmasa bile en azından bir sektörün ne iş yaptığını e, eğer mümkünse içine girerek e, görmeleri onlar için çok iyi olur. Ama üniversite hayatlarını devam ettirirken tabii ki. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra zaten belli bir yere geliniyor. Henüz öğrencilik bitmeden bazı işlerin ucundan tutmak gerekir.
Başarılı olmak için diyorsunuz yani.
Tabii çalışmak.
Evet, çalışmak. Şimdi samimiyetle bilen, son olarak toparlayacak olursak, e, tabii siz dediğim gibi e, başarılı ve vizyonu çok geniş bir iş adamısınız. Muhakkak ileriye dönük hedefler var, projeler var kafanızda.
Hı hı.
Çok gençsiniz daha.
Hı hı.
E, inşallah kuşaktan kuşağa da e, firma olarak belki sizin e, çocuklarınıza geçecek bu Tesis belki elli sene, yüz sene, iki yüz sene Türkiye ekonomisine katkıda bulunacak.
İnşallah.
Neler var kafanızda, neler hedefliyorsunuz? Diyelim, hani derler ya beş yıllık kalkınma planları, on yıllık kalkınma planları.
Hı hı.
Sizin böyle beş yıl, on yıl gibi bir süre içerisinde ne gibi hedefleriniz var?
Öner Tekstil'in stratejisi kurulduğu günden beri entegrasyon. Ee, ben de bu stratejiye sadık kalacağım. Entegrasyonun son adımına kadar ki bu e, üretim oluyor, ürün üretimi oluyor. Ee, oraya kadar gitmek istiyorum tabii ki.
Yani tamamen zaten şu anda çok modernize bir tesis var. İki tarafta da şu anda devam ediyor ama tam entegrasyon haline gelebilmesi için bütün çalışmalarımız, bizim Ar Ge'lerimiz o noktada devam ediyor diyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Peki efendim, bizim sormak isteyip soramadığımız, sizin buradan T V sekiz İnk ekranlarından hem meslektaşlarınıza, hem halkımıza, hem sektöre bir mesajınız varsa onları da alalım Oğuzhan Bey.
Ee, geri dönüştür, geri dönüşüm araştırılması gereken bir olay ve dünyanın ihtiyacı olan e, bir durum. Ee, herkesten geri dönüşümü e, araştırmalarını istiyorum. E, ve buna önem vermelerini istiyorum. Hani sadece zaten araştırıldıktan sonra geri dönüşümün ne olduğunu, işte nasıl fayda sağladığını, çünkü korkunç rakamlarda fayda sağlayan bir sektör. Sadece tekstil için değil.
Eyvallah.
Ee, kullanılan bütün ürünler neredeyse geri dönüştürülebilir ürünler. İlla bir şekilde bir geri dönüşümü var. Ee, geri dönüşümü araştırıp geri dönüşüme gereken önemin verilmesi gerekiyor. O yüzden araştırmasını tavsiye ediyorum.
Yani birey birey, fert fert bu noktada hepimize sorumluluk düşüyor değil mi Oğuzhan Bey?
Tabii ki ve e, ufak tefek satın alma davranışlarıyla e, doğada birçok şeyi değiştirebiliyoruz. Bunun farkında olmamız gerekiyor.
Evet. Ee, peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.